Evet arkadaşlar, bu sefer de otomatik vitesteyiz. Sol ayağımız basamakta, sağ ayağımız fren ve gaz arasında dans edecek. Fren lambalarını gördük müydü? Hafif hafif frene geçiyoruz. Buradan start stop'u kapatıyoruz. Her frene bastığımızda stop etmesin motorumuz. Böylece akünün ömrünü, marş motorunun ömrünü azaltmayalım. Şimdi öndeki arabanın fren lambaları söndü. Frene baskıyı azaltıyoruz. Gaza geçiyoruz arkadaşlar. Tabi sağa bakıyoruz kontrollü. Gene fren lambası, gene gazı bırakıp gene hafif frendeyiz. Ama tekerleri durduracak kadar değil. Şimdi artık duracak kadar. Öndeki arabanın hareketi devam ediyorsa biz de tam durdurmuyoruz tekerlerimizi. Baktık ki öndeki araba hızlanmadı. Gazı bırakıyoruz arkadaşlar. Kendi akışıyla 20 ile uzaklaşırsa sonra gaza geçiyoruz. Ama şu an kamyonetçi abi yanaşmaya çalışıyor. Biz de hemen sinyalimizi verip sollamamızı yapıyoruz. Sinyalsiz asla sollamayın arkadaşlar. Arkadan gelen araba sizin sollama yapacağınızı sinyalle anlıyor. Ya da karşıdan gelen araba olursa sinyalinizi gördüğü zaman yavaşlar. Sollamanıza müsaade eder. Evet, şimdi bakıyoruz, burada yol daralıyor. Gazı bıraktık yine. Evet. Gene yolda daralma var. Abla, abla bak kontrolsüz çıktı. Daha erken sinyal verip burnunu çıkarsa görürdük, ona göre yavaşlardık ama son anda üstümüze doğru gelmesi tabii ki yanlış. Evet, fren lambasını gördük, gazı bıraktık. Fren lambası söndü, gene gaza geçiyoruz. Gördüğünüz gibi sağ ayağımız, ayak topuğumuz frenle gazın arasında ayak ucunu hareket ettirerek arkadaşlar. Topuğumuzu kaldırarak değil, bu yanlış. Ayak ucuyla gaza hızlanacağımız zaman, duracağımız zaman frene tatlı tatlı, birden değil, yavaş yavaş baskıyı artırıyoruz. Durmayacaksak hatta tekrar freni bırakıp gaza geçiyoruz. 20'lik kasis, yayayı gördük. Evet, yavaşlıyoruz. Yaya gitti miydi gaza geçiyoruz. Yaya geçit.